Evet arkadaşlar, selamlar. Uzun zamandan sonra, uzun bir aradan sonra, belki bir hafta olmuştur. Şimdi oyun videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle tabletimi görüyorsunuz zaten siz.
Merhaba.
Bakın kardeşim de burada. Hemen Brawl Stars'a girelim.
Ben girdim.
Kaç kupasın sen? 388 ben. Sence ben kaç kupayımdır?
Ne bileyim.
Evet, giriyoruz.
Bu görünüyor mu?
Ha.
Bana şey artist kal.
Tamam.
I could do this if I wanted to.
Kendime nereye alayım? Şuraya alacağım. Ha, burada şey var.
Hadi.
Bu değil aşağı. Tamam, şuraya. Şuraya aldım işte. Hı. Bir dakika. Şöyle savaşlarımı görüyorsunuz. Hay Allah ya. Artışa gerek yok. <laughs> Erkek yeni sezon gelmiş. Evet, seni alıyorum rolüme. Yani. Seni şuraya alabilir miyim?
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi yeni etkinlik gelmiş. Neymiş şu? Başladı mı?
Bekle.
Hazır mı?
Arkadaşlar ben bu arada Eylül, Ufuk'un kardeşiyim. Ufuk.
Arkadaşlar belki kameramı kapatabilirim ya, bilmiyorum. Zaten yüzümü her zaman görüyorsunuz.
Kapat gitsin.
Yok, kamerayı kapatmayacağım ya. Evet, rakipleri hasreteceğiz. Bunlar hep bot bu arada. Şu top bana sal. Sal topu. Sal bana. Hop hop. Hop sal bana. Hop sal bana. Sal bana, bak gol bu. Ah be, girmedi. Arkadaşlar beni tam göremiyor olabilirsiniz bu arada, normal. Buna bakayım. Yürü gidelim. Git. Yürü. Yürü yürü. Eylül, Eylül, Eylül. Şu Primo'yu al. Al onu, ben gol atıyorum.
Ya!
Ya
Bu arada beni görüyorlar mı? Benim oynadığımı.
evet. Evet. Herkes görüyorlar şu anda. Yani herkes videoda şu anda. <laughs> Haberleri yok. Helal, helal. Gol mü? Değil. Ben de. Ben de. Değil. Tamam, top bende.
Baba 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 baba.
Ben de Ufuk geliyorum arkandayım.
Hop! Aa, vuramadım. Aa, şanssızlığa bak. Eylül sen onlara mı ölüyorsun? Hop hop hop. Hop. Gidiyorum. Top sürüyorum sağ kanatta. Sağ kanatta Mortis. Sağ kanatta Mortis. Shelly'e vurdu, öldürdü Shelly'yi. Şimdi hop hop Mortis. Mortis kim aldı bu arada? Bir dakika, kameramı şöyle aldım. Tamam, süper canım. Mortis Shelly'yi aldı mı? Shelly'yi aldı adam. Evet. Kameraya böyle hareketler yapmayın arkadaşlar. Siz büyük ihtimalle açarsınız. Babam izliyor çünkü beni. Ben Edgar alacaktım normalde de. Mortis alasım geldi. Sen git. Git Edgar git. Gitme. Hop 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 hop. Yavaş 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 yavaş.
Kazandık.
Aldık maçı.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Niye?
Kazandık. Yıldız oyuncumuz yok. Onlar kazanmış.
Arkadaşlar yok, biz aldık.
Bizde yıldız oyuncu yok.
Bir şey olmaz, her zaman olması gerekiyor. Yoksa almayacağım. Edgar alacağım ya.
Can't believe I have to do this. Back on the grind.
Var Asya mı oyunda? Tomar 253.
Al.
Çekeyim mi?
Ama sen bilirsin.
Çektim hadi. Gelmedi.
This is so lame.
Hadi hadi. Gelmedi. Hadi.
Gelmedi mi? Bekle.
Edgar'ın kostümü nasıl? Nasıl ama kostüm ha?
Isırma ablacığım.
Bak bu da bizim minik kardeş. <laughs>
Gösterme.
Şunu alsana. Yes.
Bence bu maçı yapıp bitirelim. Yeter.
Daha, hayır ya. Daha kaç dakika oldu? 5 dakika oldu daha be. Sen çıkacaksan çık. Ben biraz Roblox falan girerim belki. Bilmiyorum.
Ben beraber oynarız. Roblox'tan o şeyi Brookhaven oynuyoruz.
Koles gel buraya. Ben Brookhaven oynamam ya. Yok. Daha iyi oyunlar var Roblox'ta. Sadece Brookhaven mı? Nereye gidiyor gaz? Gaz mı ediyorlar seni gaz? İki kişi oldu. Oba, ikisini de aldı. O Surge'e de dalayım mı? Dalayım mı? Dal da dalayım. Dal. Dal. Surge efendi.
So awesome.
Nasıl hareketli ama? Ama Colette'i öldüm ben. Eylül şey bassana.
Can't believe I have to Brawl Stars.
Hayır Colette.
Lagging.
Ah! Ama çıkarttım ya.
Can't believe I have to do this.
Atladım. Oha. Oğlum sen ne şeyle almıyorsun? Ya search görüyorum.
Hayır.
Wanted to.
Tamam bu bende.
Everyone hates me.
106.
Back on the grind.
Colette.
I'm lagging. So unfair.
Ya Eylül o karakter çok kötü.
Back on the grind.
No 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 no. Atlayayım mı? Atladım aga ben merak etme. Ve aldım. Ya Colette. Hayır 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 hayır. 288 canım var. Atlayayım mı? Atlayayım mı topa? Atladım. Attım. 508 canım var. Kademe 15. Bir hayırlı olsun abi. Sen çıkacak mı? Roblox mu girek?
Girek hadi gel. Şimdi arkadaşlar Roblox'a giriyoruz.
Bir ver beni, bir göster beni.
YouTube. Hayır hayır. Arkadaşlar şimdi Roblox gireceğiz.
Ya ne yapıyorsun? Tamam bunu buraya alabiliyorum. Kamerayı da buraya. Süper. Senin ne ara 88 arkadaşın oldu? Benim daha 67.
Buyurun. Pizzacıda çalış.
Ne girsem? Yok.
Beraber. Hayır Ufuk, böyle korku oyununa girmek. Güzel komik bir oyuna girek.
Bunlar korku oyunu değil ki.
Gel pizzacıda çalışa girek lütfen.
Ya. Arkadaşlar ne gireyim?
Workout and Airport RP var.
Ne gireyim?
Benzin istasyonu.
Hani be? Abi ne? Train cards.
Bilmiyorum, değişik bir şey.
Arabalı mı?
Arabalı maden maceraları.
Yok yok buna girme ya. Kötü bu.
Şuna girek. Şey Ufuk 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 şuna. Cabin Crew Simulator. Beri. Türk kavun var. Dişiden kaç. Ufuk hadi ya.
Ben bir tane oyunu girmem.
Ufuk Ufuk Ufuk.
Ya. Ya yapma ya. Herkes Trading Plus atı.
YouTube Live mı girsem? Çok geliştim bu oyunda ya. Dur ya, bu oyuna gireceğim ben.
Ne?
Futbol oyunu. Süper Lig futbol.
Arkadaşlar, ben artık oynamayacağım. Yoruldum. Görüşürüz.
Tamam Eylül'e bay bay. Ben oynayacağım. Bay bay. Bay bay, kameraya el salla.
Bir kulağını getir.
Kameraya el salla. Tamam Eylül'e bay bay diyoruz arkadaşlar. O başka. Bay bay. Ben de zaten bu oyunda bir tane gol atabilirsem atarım. Bir iki dakika daha 12. dakikaya ulaştığımızda.
Paylaşınca söyle, tamam mı? Olsun, top savaşı.
Ne zaman?
Olur dede, gel hadi. Boş ver.
Dortmund, Dortmund.
Ufuk.
Miami, Miami. Dortmund, Dortmund.
Be.
Kim yeniyor? Ağzı. Bas, helal. Odom. Süper. Süper çalım. Helal. Pas yap. Pas.
Diğer top nerede?
Gelmedik.
Hadi gel top savaşı.
Aa. Hayır şurada bak bir simge var. Kanka pas my YouTuber. Bazen böyle diyorum, inanmıyorlar. Pas bro pas. Ya videodayım, pas be. Helal. Pas yap. Pas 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 pas.
Seni yerim ben.
Durun arkadaşlar ya.
Seni yiyeyim mi?
Tamam ben yeter abi. Ben yoruldum.
Haraç, haraç.
Birkaç gün sonra bayağı bir video paylaştım arkadaşlar.
Paylaşınca söyle, unutma.
Benden bu kadar. Görüşürüz.